Askerlik başvurusu nasıl yapılır? E-Devletinize girdikten sonra arama kısmına yoklama başvurusu yazıp tıklayacaksınız. Karşınıza gelen formu doldurup ertesi gün sağlık muayenenizi olmak için sistemde kayıtlı aile hekimine gideceksiniz. Askerlik için sağlık muayenesi olmak istiyorum dedikten sonra muayenenizi olacaksınız. Aile hekiminin askerliğe elverişlidir raporunu sisteme otomatik olarak girmesinden sonra E-Devlet'ten yine arama kısmından askerlik yoklaması süreç takibinden buradaki adımları takip edebilirsiniz. Aile hekimi muayene işlemlerinin de tamamlandığı yazısını gördükten sonra sadece şubenin onaylaması gerekiyor. Askerlik şubesine gitmeden burası da onaylandıktan sonra yapmanız gereken son adım arama kısmına hizmet tercihi yazarak buradan askerlik hizmetinizi ne şekilde yapmak istediğinizi de seçtikten sonra başvura tıklayacaksınız ve artık sınıflandırılmanızı bekleyeceksiniz.